Selam gençler. Ee, arkadaşlar şimdi size bir şey anlatacağım. Ee, nasıl desem arkadaşlar şimdi size şöyle diyeyim. <clears throat> Bugün bizim on iki Kasım'da yapılan deneme sınavlarının sonuçları şey oldu, açıklandı değildi. Sonuçları ortaya yani başarı belgesi falan verdiler ilk üç girenlere. Ben de birinci olduğum için ben de başarı belgesi aldım. Ya bugün böyle garip bir şey oldu. Bugün video gelsin mi gelmesin mi yorumlara yazın. iki like ta yeni video gelir bugün. Her videoya iki like istiyorum arkadaşlar. Her iki like'da bir yeni video. <clears throat> Her iki like'da bir yeni video arkadaşlar, tamam. O yüzden bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz seviyorsunuz. Deneme sınavından birinci oluyordum ben. Yani arkadaşlar siz de birinci olabilirsiniz. Çalışmak mı? O da ne? Ben çalışmadan birinci oldum. Her ikisinde de. Ve ilkinde on beşinci iken şimdi on birinciliğe yükseldim okulda. on beşinciydim, şimdi on bir oldum. Zaten sınıfta hep birinciyim. Bay bay. Bay bay arkadaşlar, seviyorsunuz. Cansınız.